Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni sistemle oynanan bir oyun ve nefesleri kesen bir oyun. 12-10'luk bir skor. Kaybeden kırmızı takım ve aslında geriden gelip çok ciddi derecede zorlamışken sonunu getiremediniz. Turabi, sana soralım. Yani takımla ilgili şu andaki görüşün ne? Bu takım geri geldi mi? Güçlendi mi? Ümitli misin?
Vallahi abi yeni sistemde belki yüzümüz güler dedik. Onda da gülmedi. Sıkıntılar yaşıyoruz. Belki de bazı sorunları oyun içinde değil de sonunda yaşasak belki daha iyi olur. Yani herhalde böyle yenilmeye devam edersek çok kötü olacak. Çünkü besin alamıyoruz. Karşı tarafta besin alıp durmadan güçleniyor. İlerleyen zamanda daha kötü olacak. Takım arkadaşlarımızın her zaman oyun alanında kavga etmesine her zaman karşıyımdır. Konu ne olursa olsun bir erkeğin kadına bağırmasına da karşıyımdır. Onu da hiç sevmiyorum. Sercan bana niye güvenmiyorsunuz oyun için dediğinde ben şöyle söyleyeyim. Sercan'a gerçekten güvenmiyorum. Çıktığında orasını mı tutacak, burasını mı tutacak diye garanti sayıları onun eline emanet edemem. Bence oyun alanında ona kızacağına kendisine kızıp ben garanti sayıları da alabilecek garanti bir oyuncu olmalıyım, çalışmalıyım. Ama bana onu vermiyor. Nagihan'a da vermiyordur. Kimseye de vermiyordur. Bir strateji yapmalıyız. Bana göre Nagihan'ın stratejisinden dolayı biz bugün ona kadar yükselebildik. Nagihan'a teşekkür etmeliyiz ya da düştüğümüzde ona bağırmamalıyız bence. Yani Sercan şimdi kızacak da sanki futbol sahasında gibi bir orasını tutuyor, bir burasını tutuyor, kendini yere atıyor. Ben en son kendimi öyle yere attığımda bel kemiğimi kırmıştım. Teşekkür ederim, çok iyi ilgilenmiştiniz abi. Yani yürüyemeyebilecektim. Ama Sercan bunu nereden baksan 5-6 defa yaşadı ve anında da ayağa kalktı. Ben şimdi bu adama nasıl güveneyim de nasıl stratejimizin sayısını vereyim?
Yanlışım varsa siz düzeltin Acun abi.
Sercan gülüyor. Önce bir Sercan'ı dinleyelim.
Vallahi çok güzel konuşuyor. Turabi senelerdir konuşuyor. Yani
İcraatla yapıyorum.
ben seni dinledim. İşte bu yüzden de tarzımız değil. Hiçbir şekilde ne jargonumuz ne hiçbir şeyimiz çok farklı. Yani onu yargılamıyorum, onun tarzıdır. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Oyun alanında her zaman, ben de şimdi futboldan geldiğim için analiz konusunda olayları analiz etmemde büyük faydası oluyor futbolun. Seçimler konusunda hiçbir şekilde analize önem verilmediğini, o yüzden yanlış stratejilerin yapıldığını gördüğüm için bir serzenişte bulunmak istedim. Daha farklı bakacağım olaylara. Bu takımda huzurlu değilim. Neden huzurlu değilim? Bence dörtlüyü abi belirlemişler kendi kafalarında bizim takımda. Buraya kim gelirse gelsin, bildiğim ben ve diğer arkadaşlarımız yemiz. Bildiğin yem olarak devam ediyoruz. O yüzden de bugünkü serzenişim strateji konularında hata yaptığımızı analiz ettiğim için bir önceki oyunda Özgür abiyle Turabi çıktığında eşleşme konusunda tekrardan bir hamle yapmak istedim. Fakat yine dinlenmedim. Yani hiçbir şekilde dinlenilmiyorum. O yüzden de bazen de kaybedebiliyoruz. İcraat konusuna gelirsek o saydığım dörtlüden bir kişiyi ayırabilirim. Onu da çok normal. Koruma altına
Ama dörtlüyü saymadım bu arada.
Turabi, Nagihan, Merve, Bozok. Yani Bozok'u ayrı tutuyorum çünkü kendisinde hayranım bu arada. Ta geçmişten de. O yüzden de onu ayrı tutuyorum ama sonuçta geçmiş arkadaşlıkları da olduğu için, geçmişten olduğu için ben burada kendimi çok güvenli hissetmediğimi açıkça söyleyebilirim. Gördüğüm, analiz yaptığım, insan analizinde de biraz iyiyimdir. Merak etmesin Turabi. Her şeyi görebiliyorum yani. İçini görebiliyorum herkesin. Bu yüzden de kendimi güvenli hissetmiyorum. Ben 3'te 3 de yapsam abi burada yazılacağımı biliyorum. Hep kahraman olarak zaten çıkıyorlar meydana. En garanti sayıyı yani ben hiç çıkamadığım için orada kendimi test edememiş oldum. Onun bana güvenmesi ya da güvenmemesi çok da umurumda değil açıkçası.
Bu yüzden de kendine bence o apoleti verelim. Bence hep beraber kurtulalım. Ben bundan da çok sıkıldım biraz. Ben merkezli değil de biraz daha biz odaklı olursak ben kendimi öyle güvende hissederim. Söyleyecek, yani çok da uzatmak istemiyorum açıkçası. O yüzden de umarım karma hep bir söylenti var. Bu konuda da masaya yatırırsan abi beni de <laughs> çok sevinirim.
Turabi.
Arkadaşın insan analizi doğruymuş abi. Güvende hissetmesin zaten. Her fırsatta göndermeye çalışırım. Bana böyle savaşacak adam lazım. İki bir yere ağrıdığı zaman yere yatan değil. Vallahi Sercan kardeşim kendini ne düşünüyor bilmiyorum da bu koskoca evrende hepimiz birer yıldız tozuyuz. Sercan hariç o leblebi tozu. Her parkurda da dağılıyor. Yani önce bize kızacağına çalışsın. Düzgün bir performans yapsın. Bencil bencil diyor, bana göre en bencil o. Ersin Baba'yla yarışırken bir kere bile bir tarafını tutmadı. Bugün söz konusu onun Survivor hayatı olmadığı için Zerzeniş'te de bulundu. Parkurun ortasında Nagihan'a da saldırdı. Çünkü bencil. Umrunda değil bir arkadaşı gidecek, oyun alanı dağılacak mı? Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah.